Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber parkur oyununda yeni bir bölümde beraberiz. Kaydı alıyor değil mi? Aynen. Sonra kendisi kayıt birden bitti. Oo. Evet arkadaşlar, bir sürü video çekiyorum çünkü. Ve hiçbirini yayınlayamadığım için. Maalesef arkadaşlar. Yayınlayamıyoruz. Çünkü arkadaşlar yani size şöyle bir şey diyebilirim ki yayınlıyorum ama hep o videoda bir aksilik falan da çıkıyor. Yani o yüzden arkadaşlar bir şey yapamıyorum. Şöyle arkadaşlar, sildikten sonra Windows değil miydi? Şöyle boşalttık. kırk altı tane boş videomuzu. Şu bilgisayar artık daha ya tamam. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi adamların müzikleri kötü. Bakın hatta ben size baştan göstereyim. Az önce videodaydım. Şimdi e, şuradan bir çıkalım. Hem lag da yiyelim böyle. Şuradan bir çıkalım. Şimdi arkadaşlar e, size başladığınız yeri göstereyim. Sizin başladığınız yeri. Şimdi şöyle hemen. Tabi buraya bir tek kaçak girebiliyoruz bu şekilde. Bunu da ben de arkadaşımdan öğrendim yani, hakkını yemeyelim. Yani şu yukarıdan atlıyorsunuz arkadaşlar bu mavi şeye, e, yastığa. Sonra buradan çıkıyorsunuz, buradan falan çıkıyorsunuz siz. İki kez zıplayarak buradan çıkıyorsunuz böyle. Zıpladınız, eğiliyorsunuz, buradan geçiyorsunuz. Buradan çıkıyorsunuz. Buradan siz böyle koşacaksınız. Ama arkadaşlar benim yaptığım şöyle. Atlıyorum, paraşütümü açıyorum. Ama az önce açmadan da oldu. Açmadan da yapabiliyoruz. Buradan çıkıyorsunuz. Sonra arkadaşlar buradan atlıyorsunuz. Tabi siz o sırada shift'e basacağınızda siz yapamazsınız onu. Ee, yani bir büyüğünüze verip deneyebilirsiniz. Orayı bir yüz kere yaptıktan sonra olabilir o atlama yeri. Sonra buradan, buradan da çıktıktan sonra son yerimize geliyoruz. Buradan çıkıyorsun. Buradan zaten kolay burası. Şimdi siz buraya atlayacaksınız arkadaşlar. Atlayamadım o kırmızı yere. İşte buradan atlayacaksınız. Buraya gelip şuradan kontrol yerine bağlayın. Şimdi bunların müzikleri kötü, hem de beni laglayabilir. Abi sen benim müziğim de laglayabilir. Ban yemek istemiyorum arkadaşlar. O yüzden müziksiz olmalı. Yani ban yerseniz arkadaşlar çok kötü bir şeyler olur. Onu söyleyeyim. Yani video yayınlayamayabilirim bile o yüzden. Az önce yanlışlıkla tek elle çıktık. Çünkü çok hızlı bir şekilde son anda tutunabildik. Yani buradan da çıkıyoruz arkadaşlar. Oyunu bitireceğim demiştim sizin için. Aa, ben yüzlerce kez bitirdim. Yani daha doğrusu bir kez.
Ay çık çık. Ha. Arkadaşlar zıpla zıpla buga buga yapa yapa. Aa, hayır ya. Bak hayır. Ben orada nasıl öldüm? Bir saniye bir saniye, ben orada nasıl öldüm? Bunu tarihe yazmalıyım. Sinirimi bozdunuz. O yüzden ben de şöyle yapacağım. Ee, neyse arkadaşlar hemen şöyle atladık. Abi yalnız orada bir şey oldu ha. Bu arada sadece benim gibiler böyle oynayabilir söyleyeyim. Buradan açılır o zaman. Ay. Bak gir şuraya. Bak. Yani şöyle çıkak. Şöyle yapınca daha hızlı oluyor. Durmadan zıplama tuşuna basınca bir yere sabit bakın. Bakın böyle çıkıyor. Birazcık daha hızlı yani. Şimdi arkadaşlar siz buradan gidebilirsiniz. Hatta ben de sizin için şöyle bir atlayayım. Siz normalde buradan gidersiniz değil mi? Ama ben direkt buradan atlayacağım. Bekle. Buradan atlayacağım. Şöyle X'e basacağız. Sonra arkadaşlar ben buradan da atlayayım ben. Sonra arkadaşlar bu kırmızı yerden de çıkıyoruz. Siz uğraşırsınız da benim için hiçbir şey, çünkü paraşütümüz var. Şimdi öbür yerimize geldik sayılır. Şimdi arkadaşlar buradan gidiyoruz da yani gerçek yol burası değil. Burası arkadaşlar sadece bir bağlanma noktası yani. Bir de bazılarınız abi ya şuradan gidiyor. Buradan gidilir mi Allah aşkına? Ben buradan hiç gitmem söyleyeyim. Sadece ben burada camı kırmak için gidebiliyorum. Bazen. Çünkü cam kırmak gerçekten çok eğlenceli. O yüzden atlayalım, zıplayalım, hoplayalım. Oba. Mesela az önce paraşüt açtım, şey oldu, direkt inebildik. Buradan da böyle oba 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 diye atlıyoruz. Siz başka bir şey de diyebilirsiniz ama ben oba oba diyorum. Ha, hayır. Buga buga.
Ee, buradan nereye çıkıyorduk? Unuttum, oyunu unuttum vallahi unuttum. Buradan çıkacağız, biz bunun suratını görecektik. Aynen, çok iyi hatırlamaya başladım. Buradan atlayacağız. Buradan çıkacağız. Burası mıydı? Direkten mi çıkıyorduk bir yere? Unuttum oyunu. Ama ben bu oyunu bitirdim eminim. Ya. Hatta bitirdiğim için tüm, e, kayıt noktalarına girdik ya arkadaşlar. O yüzden bazı yerler kötü olmuştu. Evet, gir. Ha. Girdi. Buradan arkadaşlar çıkacaksınız. İşte böyle. Benim gibi çok yakışıklı bir şekilde çıkmalısınız. Ve böyle atlayacaksınız. Sonra devam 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 devam. Ve buradan hani kontrol noktası ha. Bak biz oradaydık, buraya geldik. Nasıl geldik? Benim yakışıklılığımız. Ya. Abi Allah aşkına. Bağla bak. Heh, bağladım. Hayır hayır hayır. Ben niye buraya geldim? Yoldan şaştık ya. Atla hacı. Ya zaten buraya atlayacaktık ya. Doğru. Çünkü yapacak bir şey yok yani. Bir de ne yapıyorduk? Canımız hayatta olan deyip atlıyorduk buraya. Sonra devam ko, gidiyor ko, biz ko. Abi unuttum, oyunu unuttum. Sakla zamanı gelir zamanı. Siz başka bir yerden girersiniz, girin de. Abi ben buradan girdim artık. Bitti acı. Bazen bağlanmıyor arkadaşlar. Siniriniz bozuluyor, uğraşıyorsunuz falan filan. Ben çok uğraşmıyorum.
Buradan gidelim arkadaşlar. Ben bu oyunu bitirdim. Ben bu oyunları daha önce oynadım dostum. Ah ah hayır hayır. Hayır. Ha, hayır burası da. Hey baby. Okay. Okay, okay, okay. Ya buradan, buradan buraya mı? Yok. Geldiğim yere geri geldim. Yani çıktığım yere geri geldim. Ova, ova, ova. Da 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 da. Badi badi. Da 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 da. Evet arkadaşlar, burada videomuz bitti. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.